Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni haberler, yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel, e, Kaan Yıldırım'la birlikte Londra'da görüntülendi. Bu görüntüler sosyal medyaya sızdı ve güne bomba gibi damga vurdu. İşte sizler için bu ilk kareni takdim ediyoruz ve umuyoruz ki yorum kısmında fikirlerinizi bildireceksiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki görüntüler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım.